Zapt edilemiyor ki senin oğlan. Adam olup beni dinleseydi en fazla altı ay yatar çıkardı.
Biliyorum.
Durmadan olaya karıştıkça cezası uzadı da uzadı. Tamam, ben onu beladan uzak tuttum ama hır çıkarmasına engel olamadım. Bunca olaydan sonra akıllandı tabii. Son olayla ilgili daha fazla ceza almamak için kimseye bir şey söylememiş. Ayağım kaydı, cam parçasının üstüne düştüm diye yalan söylemiş.
Bunu yaralayan ne oldu?
Siyah'ın zaten içeride işi uzun. Kimse de bir şey söylemeyince Kuzey hastaneye, oradan da başka koğuşa. Böylece iş tatlıya bağlandı. Ama bütün suç Kuzey'de. Susmayacak da ne yapacak? Otursun oturduğu yerde.
Otosanayi.
Senin de mi uyku tutmadı?
Yo, uyuyordum. Su içmeye kalktım.
Saat üçe geliyor. Ortalıkta yok baban. Çok merak ediyorum oğlum. Nerede kaldı bu adam?
Merak etme, gelir.
Oğlum başını derde sokacak diye korkuyorum.
Anne. Bir şey soracağım. Sana verdiğim parayı ne yaptın? Verdin mi Kuzey'e?
Ya benden almaz diye Ali'ye verdim. Ali verecek. Ha unuttum söylemeyi oğlum. Ben paranın yirmi bin lirasını verdim. Sekiz bin lirasını tuttum.
Niye böyle bir şey yaptın? Ben sana hepsini ver dedim.
Oğlum bütün paranı verirsen sen ne yapacaksın? Ya acil bir şeye ihtiyacın olsa kimden istersin? Duruyor işte bende. Lazım olursa alır, bir ihtiyacını görürsün.
Ya ben nasıl olsa kazanırım. Asıl Kuzey'in ihtiyacı görülsün diye verdim.
Yavrum ha yirmi bin, ha yirmi sekiz bin. Ne fark eder? Kuzey çarçur edecek biliyorum. Kenara ayırdım, fena mı ettim?
Sami?
Ne?
Çok şükür.
Allah rahatlık versin.
Sana da yavrum. Nerede kaldın? Çok merak ettim.
Yürüdüm.
Bu saate kadar. Nereye gittin çok merak ettim Sami.
Etme, çocuk muyum ben?
Ne oldu ellerine?
Bir şey olmadı.
Ellerin yanmış.
Hayır, yok bir şey.
Hareketli saatler yaşandı. Çıkış sebebi henüz belirlenemeyen yangında aynı kişiye ait olduğu belirtilen üç iş yeri kül oldu. İtfaiyenin soğutma çalışmaları sürüyor. Yetkililer sabotaj ihtimali üzerinde duruyorlar.
İşiniz bitince şu camlara girişin. Kaç gündür bez yüzü görmedi bu camlar.
Dün sildim ben camları usta.
Bugün bir daha sil.
Tamam usta.
Bir şey istiyor musun? Akşam gelirken getireyim. Dur ben bakarım.
Ver bakayım.
Güney.
Hmm. Yatağımdayım abicim, hiçbir yere kaçmadım, söyle.
Kuzey, babam Ferhat'ın iş yerini yakmış.
Ne?
Vallahi bak. Haberlerde gördüm, televizyonda. Dün onu bulduğum yerde oradan tanıdım.
O... Yok, o yapmamıştır.
Ya ellerinde yanıklar falan vardı. Kesin o yaptı, eminim.
Ay Allah Allah.
Hastaneden çıktıktan sonra yürüyeceğim dedi dün. Sonra da gece geç geldi eve. Yanıkların nedenini de söylemedi. Olayı haberlerden görünce yüzündeki ifadeden anladım zaten. Tabii o da benim anladığımı anladı.
Ne oldu?
Hırçıkarı diye de soramıyorum.
Oğlunun babası.
Ya ne gülüyorsun oğlum?
Oğlum. Komik.
Ne olur çıkma yataktan, tamam mı? Bir aptallık daha yapma.
Oğlum bu herif şimdi bir şey yapmaz değil mi bize?
Aa. Simay, şu kumandayı versene canım bana.
Hadi kaçtım ben.
Akşama görüşürüz.
Üstümü değişir gelirim ben.
Tamam.
İnşallah doktorla karşılaşmam.
Ha ne söylüyordun? Alo. Devam et.
Anlamıştır diyorum bizden birinin yaptığını.
Anlamıştır tabii. Şimdi durum bir bir berabere.
Hah. Al işte altında kalmaz. Hemen şikayet edecek polise. Bugün çekerler artık bizi karakola.
Ferhat konuşmaz.
Ya ne biliyorsun oğlum?
Çünkü racona yakışmaz.
Bir hasmınız, bir düşmanınız var mı?
Yok.
Nasıl açıklıyorsunuz peki bu durumu?
Kazadır.
Benzin dökülüp yakılmış ama.
Yanlışlıktır. Bize kimsenin kastı olamaz. Çünkü böyle bir sebep yok. Eminim.
Ben başıma gelenlerden sonra onun ismini verdim mi? Vermedim. O da ötmez. Şimdi herkes daha borçlu. Herkes daha alacaklı.
O herifin peşinden ayrılmayacaksınız. Attığı her adımdan haberim olacak. Etrafındakilerin de.
Günün birinde ödenir nasılsa. Merak etme.
Lan kötü mafya filmlerindeki adamlar gibi konuşuyorsun. Başlayacağım şimdi sana da raconla da.
Merak edilecek bir şey yok. Ben de.
Dağıtımı bitirip geleceğim yanına.
İyi hadi eyvallah.
Derinleşirken iş yeri sahibi Ferhat Nezih Coşkun sorulara karşı yanıtsız kaldı.
Alo.
Baba?
Ne oldu?
Yok bir şey baba.
Ee?
Şey diyecektim ben. Düşündüm de buradan çıkar çıkmaz şu yeni dükkana girişelim seninle. Evi de dükkanı da ben taşırım.
Sen nasıl yapacağım diye düşünme. Tamam mı baba?
Tamam.
Dükkanda sana yardım da ederim istersen.
Sağ ol.
Sen sağ ol baba. Hadi eyvallah baba.
Eyvallah.